İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'daki Tigranakert ilinin asırlık mağaraları keşfedilmeyi bekliyor. 2022-2032 yerli halkların dillerinin 10 yılı etkinliği gerçekleştirilecek. Suriye'nin Deyr el-Zor sakinleri ABD işgalini protesto etti. Türkiye İdlib'deki askeri eylemleri yeniden başlatmakla tehdit etti. Batı Ermenistan'ın Yerzinka-Erzincan'da yaban hayatı fotokapanla görüntülendi. Eski El Yazmaları Müzesi'nde en eski Ermenice el yazısı onarımdan sonra halka sunuldu. Batı Ermenistan'daki Tigranakert'in Kocaköy ilçesindeki asırlık mağaralar görenleri hayran bırakıyor. Yöre halkı tarihi mağaraların restore edilip turizme kazandırılmasını istiyor. Oyma mağaralar asırlara meydan okuyarak tüm ihtişamı ile günümüze kadar gelmeyi başardı. Mağaralar yöre halkı tarafından özellikle bahar aylarında kullanılıyor. Mehmet Şanlı adlı vatandaş eskiden mağaralarda insanların yaşadığını aktararak hayvancılıkla uğraşıldığı için genelde bahar aylarında şiddetli yağışlar olduğu zamanlarda bazı vatandaşlar bu ahırlarda yaşıyormuş. Mağaralar günümüzde nadiren de olsa kullanılıyor. O da bahar aylarında göçerler hayvanları ile geldiklerinde bu mağaralarda konaklıyor dedi. Yerli halkların dilleri için 10 yıllık girişimler başlatılması adlı üst düzey etkinliğin katılımcıları 2022-2032 yerli halkların dillerinin 10 yıllık stratejik yol haritasını 28 Şubat'ta yayınladı. Bakanlar, yerli halk liderleri, araştırmacılar, kamu ve özel kuruluşlar, diğer paydaşlar ve uzmanların bulunduğu 50 ülkeden gelen 500'den fazla katılımcı, UNESCO ve Meksika tarafından Meksika'da düzenlenen bu iki günlük etkinliğin sonunda Los Pinos Deklarasyonu'nu kabul ettiler. Yerli halkları kendi tekliflerinin merkezine "Biz olmadan bizim için hiçbir şey" sloganını yerleştirdi. Geçtiğimiz 10 yıl içinde genel bir eylem planına ilham vermek için imzalanan Los Pinos Bildirgesi, özellikle 2007 Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Yasası tarafından ifade edilen, uluslararası kabul görmüş yerli halkların haklarının uygulanmasını, ayrıca Birleşmiş Milletler Eylem Sistemi'nin birliğini sağlamak ve 2007 bildirgesinde belirtilen hedeflere ulaşmak için 2017 eylem planı gerçekleştirilecektir. 1960 yılındaki UNESCO'nun eğitim alanında ayrımcılığa karşı mücadele sözleşmesi, 1965 yılındaki her türlü ırk ayrımcılığının ortadan kaldırılmasına ilişkin uluslararası sözleşmesi ve bir yanda sivil ve siyasi haklar, diğer yanda ekonomik, sosyal ve kültürel haklarla ilgilenen 1966 tarihli iki uluslararası antlaşmalar gibi benimsenen araçlar kullanılabilir.
Bu 10 yıllık stratejik önerilerinde Los Pinos Deklarasyonu, yerli halkların özgürce ifade edilme hakkını, ana dil eğitimini ve kamusal yaşama katılım hakkını ve birçoğu şu anda yok olma eşiğinde olan yerli dillerin hayatta kalma koşullarını vurgulamaktadır. Makalenin tamamı web sitemizde mevcuttur. Suriye'nin doğusundaki Deyr el-Zor'un sakinleri Amerika Birleşik Devletleri işgali ve Suriye petrolünün çalınmasına karşı bir protesto gösterisi düzenlediler. Göstericiler Suriye ordusuna destek çağrısında bulundu ve ABD birliklerinin ülkeden geri çekilmesini talep etti. Suriye halkının kendi ülkelerinde Amerikan birliklerinin varlığını protesto ettiği bu ilk olay değil. ABD Başkanı Donald Trump uzun zamandır ABD ordusunun Suriye'den çekileceğini söylemekteydi. Ancak son zamanlarda petrolün kontrolünü devam ettirmek için yeni bir ABD ordusunun Suriye'de kalacağını açıkladı. Suriye hükümeti ABD'yi Suriye petrol sahaları üzerindeki kontrolünü defalarca kınadı ve bunu ülkesinin egemenliğinin bir ihlali sayıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Federasyonu'nun Moskova görüşmeleri sırasında verdiği vaatlerin yerine getirilmemesi halinde Suriye'nin İdlib'deki askeri operasyonuna tek taraflı devam etmekle tehdit etti. Dert AYM'in aktardığına göre İstanbul'da konuşan Erdoğan, bu alanları kendi başımıza ve kendi imkanlarımızla temizleme hakkımız saklıdır dedi. Rus-Türk müzakerelerinin Perşembe günü Kremlin'de yapıldığı hatırlanmalıdır. Cumhurbaşkanları Vladimir Putin ve Erdoğan İdlib'deki durumu tartıştılar ve 6 saatlik müzakereler sonucunda ateşkese ve 15 Mart'tan itibaren ortak devriyeyi kabul ettiler. Batı Ermenistan'ın Yerzinga-Erzincan'ın Çağlayan beldesinde ormanlık alana yerleştirilen harekete duyarlı fotokapanlarla vaşak, tilki ve nesli tükenmekte olan susamuru aynı anda görüntülendi. Vaşak ve susamurunu ilk kez aynı anda gördüğünü ifade eden biyolog Evren Boğa, görüntüleri izlediğinde şaşırdığını kaydetti. Koruma altındaki bu türlerin sayılarının arttırılabilmesi için alanda uzman bilim insanlarının bilimsel çalışma yayınlamaları gerekiyor. Bu hayvanları koruma altında tutmaya devam etmeliyiz diye konuştu. Son 2 yıldır Maştot adlı eski el yazmaları enstitüsü olan Matenadaran'ın restorasyon bölümünde tamamen yenilendikten sonra 981 yılında yaratılan en eski Ermenice kağıt el yazması halka sunuldu. El yazması artık ikinci hayatına kavuştu. 981'de yaratılan bu eşsiz el yazması iki ayrı bölümden oluşmaktadır. El yazmasını 981 yılında oluşturan Rahip David bunu oğlu Luka'ya yazdırdı. Başlangıçta yaklaşık 450, günümüzde ise 360 sayfadan ibaret olan bu el yazması dini, teoloji, numeroloji, kozmoloji, coğrafi, bulmaca, felsefi eserlerin yanı sıra eski zamanlardan gelen sanat eserlerini sunması bakımından dikkat çekicidir.
Bu son derece dikkat çekici el yazmasında Grigor Lusavoriç, Movses Horenatsi, Ananya Şiragatsi ve diğer Ortaçağ yazarlarının eserleri de yer almaktadır. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Parik Nazaryan'ın seslendirdiği Muşo Gorani adlı eseri sunuyoruz.
Le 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 gorani yarelo yarelo yarim korani yarelo yarelo yarim korani.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.